Ademciğim tamam, sakın bozma moralini. Tamam, belki kötü bir başlangıç yaptık ama çok var.
Kımıldamayın lan, bu bir soygun.
Hayvan paraları şey torbaya doldurun.
Bizde para yok ki.
Ne demek lan yok? Banka değil mi burası?
Ya biz bankayız da biz şey bankasıyız. Yani söyleyeceğim ama elinizde silah var ya, çok tırsıyorum ya. Kulağınıza söyleyebilir miyim?
Söyle bakayım.
He!
Bu Allah cezanızı versin lan sizin. Nasıl bankacılık lan bu?
Ne ayıp, ne terbiyesiz adamlarsınız lan. Abi buraya kim yatırım yapar ya? Oğlum siz müşterilerinize nasıl faiz veriyorsunuz? Terbiyesizler.
Abi 3 milyon 8 bir de öteki taraftan düşünürsen hayırlı bir iş yapıyoruz yani.
Ah, merhaba. Aa, pardon, soygun mu vardı? Sonra geleyim.
Yok yok, siz rahat olun. Soygun boygun yok. Hem buradan soyacak bir şeye de bizim ihtiyacımız yok. Çok şükür.
Tamam, tamam ne güzel maşallah, Allah Allah. Nasıl yardımcı olurum hanımefendi?
Aa, ben bir erkeğe ihtiyaç duymadan anne olmak istiyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Nasıl bir şey istersiniz?
Yakışıklı asi, başına buyruk anasına düşkün. Biraz daha Tatarlık olsun istiyorum.
Şimdi hanımefendi biz öyle kokteyl şeklinde yapamıyoruz. Bizim için asıl olan sağlıklı olması. Sağlık garantisi veriyoruz efendim.
<clears throat> Hanımefendi demin başına buyruk asi dediniz ya.
Hı hı.
Ben hırsızım. Burada da soygun yapıyoruz. Eğer isterseniz tam burada soyunabilirim.
Sen kes. Abuk subuk konuşma.
Yok ben hanımefendinin ihtiyacı vardır, onu karşılarız falan dedim.
Yo, teşekkür ederim. Hayır, çok iğrençsiniz. Neyse. Ben bu arada donörlerin listesini alabilir miyim acaba? Bir alternatiflere bakayım, içeriye bakayım.
Hemen efendim, hemen.
En azından. Evet.
Necmiye benden çocuk yapmak istemiyormuş. Benden çocuk yapacak bir kadın mutlaka bulunur. Dere akar, yatağını bulur. Bağış yapmak istiyorum ulan.
Tabii efendim. Hemen formunuzu dolduralım, hemen.
Olur.
Bayım, bayım. Eşiniz çocuk istemiyor galiba.
Evet.
Çok üzüldünüz değil mi?
Daha çok kızdım. Biz Tatarız hanımefendi. Gelemeyiz böyle şeylere. Ağır gelir bize, dokunur.
Ay, ay siz Tatar mısınız?
Evet. Steplerde asi ve başına buyruk at koşturan, annesine düşkün ataların evlatlarıyız biz.
Ay bir yemek yiyelim mi?
Ben pişireyim mi?
Benim evde.
Makarna.
Şarap.
Müzik.
Ferhat Göçer.
Ölürüm.
Ay bayılırım, hadi gidelim.
Taksi!
Bir dakika canım, bir dakika. Hanımefendi, beyefendinin örneklerini almak istiyorsanız önce buradan formları doldurmalıyız.
Biz hiç bulaşık çıkarmayalım. Hoşça kalın.
Taksi!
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 Vay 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 arkadaş be. Ulan elin adamına bak, aldı 2 dakikada manita, iyi mi? Ne güzel dükkanmış lan burası. Biz de burada takılıyoruz bundan sonra.
Şşş. Bundan sonra gelecek ablaları bize ayarlasanıza lan.
Ya tamam kardeşim, eğer çok meraklıysanız bırakın örneklerinizi. İsteyen olursa biz sizi ararız.
Abi bırakalım ne olur. Tamam tamam, bırakalım bırakalım. Nereye bırakacağız?
Tövbe abi bak karışmam. Bu dükkanı açmak senin suçundu. Sen telafi et. Bak bunlar resmen bize <laughs> diyorlar ya. Hey hey.
Örnek bırakacağız ulan. Nerede bu karılar?
Merhaba. Geç güzelim. Dur ya, korkma. Ne oluyor lan? Şimdi biz bu iğrenç erkek milletiyle muhatap olmadan çocuk sahibi olmak istiyoruz.
Öyle mi?
Ha.
Tamam. Elimizde size uygun çok güzel iki örnek var şu anda.
Allah cezanı versin Mesut abi. Ben sana dedim bu memlekette bu iş olmaz diye. Bak gidip adam gibi kerhane açsaydık daha iyiydi be abi.